Arkadaşlar sizlerle birlikte Mustafa ile Hakan afacan oyununun kaçtı 13. bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün pizza oyunu oynayacak Hakan Selim. Hadi başlayalım. Abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuzdur. Hadi.
O ben bir tane pizza istiyorum. Benim de benim aşağıda. Ben çocuğum ben.
Tamam, hemen veriyorum. Tamam, alın. Tamam.
Pa babam da babam biraz olur. Ama değil. Bunu yemez diyorsun. Abi sen çık be. Bu çık. Allah Allah.
Beni görmesinler, ben de bir müşteri olacağım. Arkadaşlar birazcık ben de müşteri olayım. Müşteri birazcık. Neyse müşteri olmayayım, hadi hadi.
Abi müşteri o.
Hayır, o zaman çekmiştik zaten onu.
Başka video çekelim.
Hayır. Tamam arkadaşlar. Şaka dedim. Hadi arkadaşlar çek.
Hemen başka. Hem Dükkana yaz.
Dükkana dombili gelecek.
Dükkana benim zombiler geldi.
Dükkan kapanıyor arkadaşlar. 2 dakika videoyu kapatacağım. Sonra geri başlayacağız. Dükkan kapandı. Arkadaşlar geldik şu anda. Şu anda Hakan Selim burayı satılık hamburgerci yaptı. Burası da bunlar ne?
Onlar
Bu ne, bu ne?
arabalar, onlar bu, onlar bir şey satıyorlar işte.
Ne satıyorlar?
Neydi? Hot dog.
Hot dog mu? Tamam, bu ne satıyor?
Ha, bu da hot dog satıyor.
He, ikisi de. Tamam hadi gösteriyoruz.
İnsanlar da burada var. Arabalar da burada bekliyor seni. Ayağımlarını.
Arkadaşlar size tam gözükmüyor, bekleyin. Tamam.
Çok güzel, pizzacımız çok iyi oldu. Abi, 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 abi. Abi. Çok abi yoğa kadar gidiyor bu. Bak yoğa kadar gitti.
Hı.
Baba, bir sürü hamburger var.
Hı. Evet. Hadi arkadaşlar ikinci geceye zaten geçtik.
Ama bir tane istiyorum.
Üçüncü geceye de video kapanacak.
Üçüncü şeyde mi?
Hemen güzel bir şeyler yap.
Biz bir tane hot dog istiyoruz. Tamam, hot dog. Hot dog, hot dog, hot dog, tamam. Hadi. Bu da kasa. Bu da kamera.
Bu arkadan bakıyor.
Sonra burada deprem olacak. Dı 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 dı.
Ve bana arabalar yıkılacak.
Bak böyle sallanıyor kamera. Arkadaşlar deprem oluyor. Arkadaşlar ikinci geceye geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi ikinci geceye geçiyoruz. Ne olacağını bilmiyoruz. Ben sizi ikinci geceye alayım. Arkadaşlar ikinci gece oldu.
İkinci de hayır, daha bitmedi.
Arkadaşlar ikinci gece oldu.
Kapat kapat.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar hemen kapatmam lazım. Bay bay.